Merhabalar. İstanbul'dayım. Annemlere uğrayacağım. Onların ilaçları var. Zorunlu olmadıkça evden çıkmıyorum. 4 gündür evdeydim. Bu 5. gün. Hiç temaslı olmayacak. İzlenimlerimi aktaracağım. Bisikletle gidiyorum bu arada. Bakalım İstanbul'da neler yaşanıyor. Yol üstünde neler göreceğiz. Eminönü'ne kadar gidip gelelim bakalım. Şu an Avcılar sahil yolundan devam ediyorum. Florya'ya doğru gideceğim. Evet. Dağıtım yapanlar maske takıyor arabanın içinde. İnşaat işçileri işe devam. Avcılardan çıkmak üzereyim. Bu kenardan sürmüyorum. Sahil bandını kullanıyorum. Bugün hem merak ettiğim için hem de daha az trafik olacağını düşündüğüm için yan yoldan kenardan emniyet çizgisinin üzerinden devam edeceğim. Küçükçekmece'den Florya'ya doğru gidiyorum şimdi. Evet, bir tane daha Marmaray geliyor. Veya Gebze tarafından. Onun da içini görmeye çalışıyorum. Evet, içinde hiç insan yok sanki. Normalde belli oluyordu. Baktığımız zaman içeride insan varsa, doluysa. Evet, gördüğüm kadarıyla şu ana kadarki ilk izlenimim, insanlar kendi özel araçlarıyla ulaşımı sağlıyor. Dolmuşlarda, Marmaray'da insan kalabalığı görmedim. Karar değiştirdim. Marmaray hiç kalabalık değil. Şu anki kurallar kalabalığın olmadığı yerlerde bulunabilmemiz, zorunlu olmadıkça çıkmamamız. Ben annemlere almam gereken ilaçlar için eczanesine gidiyorum. Eczaneden ilaçlarını alıp bırakacağım. Ama Marmaray güvende olduğu için, boş olduğu için ben trene binmeyi deneyeceğim. Florya Akvaryum istasyonundayım ve şanslıyım. Tren de geliyor. Evet, Gebze Marmaray trenindeyim. Önden binelim. Sirkeci'ye kadar geldim. Düşündüğümden hızlı oldu.
Tramvaya bakıyorum. Tramvay da boş. İçeride 1, 2, 3, 3 kişi görebildim. Tabii direklerin arkasında kalanlar hariç. Eminönü'ndeyim. Eminönü'nde Kapalı Çarşı'nın kapatıldığını biliyorum. İlk vaka buraya yakın bir noktadan çıkmıştı. Normalde buralar tıklım tıklım dolu olurdu. Şöyle bir meydandan geçeyim. Kimler var kimler yok bir bakalım. Bir de alacağım, eczaneye yaklaştım.
Kullanacağım. Evet. Bir tane large eldiven getir, bir de kontur TS ver bana. Geldi oğlum, geçen gelmiş, faturasını gördüm ya.
Alışverişi tamamladık, eczaneden aldım ama bir anda kalabalıklaştı, kendimi zor attım eczaneden. İnsanlar hiç dikkat etmiyor maalesef. Şimdi çok oyalanmadan hemen Bakırköy'e döneceğim. Zeytinburnu'na doğru gidiyorum. Kalabalık yavaş yavaş başlamış. Cumartesi hava güzel olunca insanlar korona dinlemiyor ve sokaklara yavaş yavaş çıkıyor artık. Sabah sakin görüyordum, boştu. Ama öğlene doğru, sahile doğru insanlar akın etmeye başlamış. Bisiklet yolundan gidiyorum ama halen insanlar her yer boş olmasına rağmen bisiklet yoluna yürümeye ısrar ediyorlar. Bakırköy sahilindeyim artık. Buradan içeriye gireceğim. Birazcık Bakırköy'de işlerim var. Onları hallettikten sonra Avcılar'a devam edeceğim. Tabii bisikletçiler turlamaya devam. Evet, annemlere geldim.
Cumartesi öğlen oldu. Ezan okunuyor. Ezan saati. Şimdi buralar sakin gözüküyor. Biraz da çarşının içini dolaşalım. Eldiven giymeye çalışan bir amca gördüm. Taksiciler isyanda. Çünkü müşteri yok. Evet. Bakırköy'de işim bitti. Şimdi sahil yolundan Avcılar'a geçeceğim. Florya sahiline geldim. Florya'da diğer günlere anlatmayacak bir kalabalığımız var. Özellikle belli bir yaş üstü güneşlenmeye çıkmış. Aktiviteler durmuş. <clears throat> Hatta kapalı artık. Şu an Avcılar sahildeyim. Kalabalık bir sahil. Herkes çıkmış dışarıya bugün cumartesi, hava da güzel olunca. Yani yaş ortalaması daha düşük olduğunu söyleyebilirim. Gençler daha çok dışarıda. Çocukları evde tutmak zor tabii. Onları çıkartmışlar genelde. Yeşilköy'de, Bakırköy'de daha çok üst grup yaşa sahip insanları daha çok gördüm. Yani şu 2 haftaya biraz evde kalmalarını, çünkü bu virüs daha çok belli bir yaş üstü grubunu daha fazla etkiliyor. Sağlıklarını düşünenler için evde kalmaları önemli. Zorunlu olarak dışarıya çıktım. Annemleri bir gördüm. Benim içinse hiçbir şeye dokunmamak, temas etmemek önemliydi bugün. Tek zorlandığım ödeme kısımlarıydı. Postan çekerken girmek zorunda kaldım. İnşallah Türkiye ve insanlık bu virüsten de sağ salim kurtulur. Bu işi ciddiye almalıyız. Herkes üzerine düşen sorumluluğu ve görevlerini yerine getirmeli.